Merhaba arkadaşlar.
You get me, Lewis?
A little fuzzy, Marlowe, but you're coming through.
Let's take it slow. I want to get to that beacon in one piece.
If you're looking for a peace, Foster, I've got something for you right here.
I'd need scanning equipment to find it, Heist.
Okay, enough already. Focus on what we're here for. I don't want any mistakes.
Evet, şu anda Marlowe'u oynuyoruz. Yani aslında şu anda Marlowe başına geçen olayı bize anlatıyor. Gezegenden indikten sonra başına gelen olayları. Ve biz bir film seyretmek yerine o başına geçen olayları yaşıyoruz. Yani hem de birinci sırada. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bir uzay giysisi giymişiz ve çok berbat bir gezegene indik. Orada yürüyoruz ve bir sinyali arıyoruz. Neyse, tarayıcıya bir basayım hele. Sinyal nerede?
There you are. Foster, Meeks, keep your eyes open.
Roger.
Evet, gözünüzü 4 açın ki 4 açsanız 6 açsanız eğer herhangi bir şey gelirse hiçbir şey gözükmez. Çünkü çok berbat bir yer ya. Bakar mısınız, kayalardan gazlar çıkıyor. Acaba yaklaşırsam bir şey, bakar mısınız? Hop. Bir şey oluyor mu merak ettim. Biraz bekleyeyim hele. Hadi. Ha. Kaçırdım. Neyse boş verin arkadaşlar. Biz yolumuza da koyulalım. Hadi tarayıcı açalım tekrar.
I hate these kind of jobs, man. Listen to that wind.
Sub-zero temperature, low visibility.
Evet, görüş mesafesi bayağı düşük. Çekilin önümden. Çekilin önümden, ben sizin kaptanınızım. Çekilin. Yol açın bana. En önde ben gideceğim. Allah'ım, hiçbir şey gözükmüyor ya. Neyse ki sadece bir yol var. Yani fazla bir seçeneğimiz yok. O yüzden de düz gitmekle yolumuzu bulabiliyoruz.
Check out those rock formations. Bizarre.
They've been weathered by the climate conditions. It's just their natural state.
Garip mi bu?
Ain't nothing natural about this place.
Bir kaya mı ya?
The charges won't blow through that.
Hayır, bu
I'll have a look around. See if I can find a weak spot. Wait here.
kaya değil ya. Kaya mı bu? Sanki bir şeyin kalıntısı ama. Her neyse ya. Yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, ne yapacağız? Şuradan ilerlemem gerekiyor.
Gonna need a lift. Heist, over here. Give me a leg up.
Hadi bakalım. Şimdi şuradan yukarı.
Hadi hop. Hadi bakalım. Oo, vallahi bu elbiseyle de hiç olmuyor ya.
I found a path. Checking it out.
What if you don't come back?
Then you wait some more.
Oo. Ne oluyor? Aman aman aman. Oo, daracık yol düşmeyelim. Başımıza bir şey gelmesin. Oo, uçuruma da düşebiliriz ha. Oo.
Shit!
Hay aksi. Kalk çabuk, kalk çabuk. Ne oldu? Oo. Aman aman aman. Geri.
Marlowe!
Hiç arkana bakma.
Marlowe, you okay?
İyi mi?
Yeah, I'm good. It was a close one, though. Don't think I'll be able to get back the way I came.
Oo, ne oldu ya? Hiçbir şey ah neyse.
Just watch yourself, you hear me?
Allah'ım ya. Neredeyiz şu anda? O sallanmaya başladık yine. Yanlış yer. Ama dediğim gibi hiç görüş mesafesi 1-2 metre. O yüzden de sen nereye gideceğini bilmiyor ama bakar mısınız ne biçim bir fırtına var ya. Oo. Tam da fırtınaya doğru gidiyoruz biz de. Çok da yavaş gidiyoruz bu arada çünkü bu giysi bizi yavaşlatıyor.
Marlowe?
Stay put. I think I found something.
Bir şey buldum, ne gördük? Ben bir şey bilmiyordum. Sen bir şey görüyor musun? Ya ben bir şey görmüyorum.
There's a fissure in the rock. Stand back. I'm gonna blow it.
Ha, çatlak bulmuş. Çatlağı ben de gördüm ya. Şundan bahsediyor. Geri gitmiyorum değil mi? Çünkü yönümü tamamen kaybettim. Neyse şuradan bir gideyim ya. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Çok berbat bir yere indik. Ne oluyor ya? Yanlış yere mi geldim? Bir şey görmüyorum ki. Ah şurası tamam. Bir şey gördüm. Evet buraya yerleştirmemiz gerekiyor. Bombayı. Ve bunu patlatacağız. Hemen geri gidelim. Bu kadar yeter herhalde ya. Yetmez mi? Hadi bakalım patlatalım şunu. Oo. Umarım yaratıklar duymamıştır. Hadi gelin bakalım.
Don't do that to me again.
Let's get going. Follow me.
Evet beni takip edin. Çünkü ben sizin kaptanınızım. Ama burada bana yardım etmeniz gerekiyor.
Heist, over here. Give me a leg up.
Bakar mısınız? Yanına bakınca yansıyor. Evet.
Hadi bakalım. Hop, tekrar yukarı ve ah, o ne? Bir uzay bakar mısınız? Evet. Aynen Alien'deki gibi bir uzay gemisi. Ya da Prometheus'taki gibi. Ne oluyor? Evet, devam ediyoruz şimdi. Ne oldu anlamadım. Sinyalin kaynağını bulmanız lazım. İyi, bulduk zaten. O gemiden geliyor. Hadi arkadaşlar daha hızlı ya. Ben anlamadım. Gemiyle neden oraya inmedik yanına hemen. O kadar uzağa indik. Yani oyun boyunca sadece yürüyoruz. Aksiyon yok. Bir şey yok. Çekil önümden sen de ya. Çekilsene. Atlayamıyoruz da ne saçma şey ya. Gerçi kimi de galiba dünyadaki gibi çünkü. Bakar mısınız hiç? Normal yürüyorlar. Arabaya gir. Problem değil, gireriz. Bir iş varsa gireriz. Hadi bakalım girelim o arabaya. Evet o. Yani bu uzaylılar iyi gemi kullanamıyor. Çünkü gemiler nedense hep düşmüş oluyor bu yaratıkların bulunduğu gemiler. Ya da başlarına bir şey gelmiş oluyor. Yani o yaratıklardan biri kurtulmuş ve gemideki bütün mürettebatları öldürmüş oluyor. Demek ki bunlar hem kötü savaşçılar hem de iyi gemi kullanamıyorlar.
What the hell do you think we're gonna find here, Marlowe?
Something big.
Ya da güvenlik kurallarına uymuyorlar. Çünkü nedense gemilerinde hep böyle şeyler oluyor ve olan biz insanları oluyor. Değil mi? Yalnız bu sanki bir canlının midesinde yol alıyormuşuz gibi geliyor bana ya. Yani
There's an opening up ahead.
bu yer çok garip. Şunlar ne ya? Kafatası mı ne bunlar ya? Ne garip ya. Ah,
Oh my God.
Oh, shit.
Careful with what you touch. I don't want anything damaged.
It's amazing. How old must this be?
What is it? A cockpit?
And make this a ship.
Ah! I think we found our payload.
Hey, quiet!
What? You think we're gonna wake her? Hey, sorry, pal.
Can it! We're wasting time.
Ne ya?
Have a look around.
Marlowe, it's a life form.
Allah'ım şuna bakar mısınız?
It was a life form. Now it's our property. Salvage rights.
We need to stake our claim before anyone else does.
Şuna bakar mısınız ya?
The Anesidora is not prepared for something this big.
Then we'll take what we can and come back.
Bir silah gibi bir şey sanki ya.
Have a look around, see what else is here.
Marlowe, we found something. Tracks.
Tracks?
Looks like something was dragged. But that's not all. You're not gonna like this.
What is it?
The tracks lead here.
Same name that's on the flight recorder.
Nostromo. Someone's already been here.
Maybe they abandoned ship and landed here.
I can see that. Shit!
If they were here before us, why is there no record of this place?
Well, if they're still alive, there goes our salvage.
Let's find out. I'll find the beacon and shut it off. Don't want anybody else finding this place. Foster, Heist, check out the cavern below.
Oh, olamaz. Bizden önce biri gelmiş. İzler varmış. Ya.
What is this? I've never seen anything like it.
It's not human, I'm telling you that.
Evet, izler insana ait değil. Nereye gitmem gerekir onu anlamadım ya. Dostum nereye gitmem lazım? Ha, şurada bir şey var. Ha, lanet olsun, neden koşamıyoruz? Çok saçma ya. Öyle bir yavaş ilerliyoruz ki. İşte orada bekliyor. Bir şey görmüş galiba. İzler dedi. Ben bir şey göremiyorum. Kendisi içsiz diye mi göremiyoruz? Bir saniye. Şunu hayır. Ne biçim gemi ya? Böyle gemi mi olur ya? Sen buraya bir halı atar ya. Bir temizler. Ha tamam. Beni bekliyor. Pardon, beklettim seni. Hadi bakalım. Hoppa. Huh. Yorucu. Bu ne ya? Sis ne bu? Buhar mı? Sis mi? Belli değil. Rutubet mi? Allah'ım hiç hoşuma gitmiyor burası ya.
Meeks, I found the beacon. I'm gonna check it out.
Oo, işte bu. Sinyali gönderen bu. Bakar mısınız? Derece çıldırıyor. Hemen şunu halledelim. Aman elektrik çarpmadı inşallah. Gerçi eldiven takmış. Oh. Ay ay ay. Neydi öyle ya?
Don't know what happened, but the beacon stopped broadcasting.
Marlowe, you have got to see this. It's amazing.
On my way.
Evet. Geri çağırıyorlar. Çok büyük bir şey görmüşler. Bakalım neymiş. Ne olduğunu geç biliyoruz. Yani büyük bir ihtimalle o yumurtalardır. Başka ne olacak değil mi? Bu acaba Alien 1'deki gemi mi ya? O da olabilir. Ama kara kutunun burada ne işi var? Tabii ya bu Alien 1'deki gezegen. Evet, buraya inmişlerdi çünkü. O yüzden sürüklenme izleri var demişti.
This place just keeps on giving. Here, strap yourself in.
Hadi bakalım aşağı gidelim. Evet arkadaşlar öyle. O yüzden daha önce onlardan biri buraya gelmiş dedi. Yoksa Alien yukarı gittikten sonra hepsi öldü. Ya biri hariç, Ripley hariç hepsi öldü. Ve buraya tekrar geri gelmediler. Ama gerçi bilmiyorum hikaye nasıl gelişecek bilmiyorum. Ben de büyük bir heyecanla takip ediyorum. O işte yumurtalar. O hem de bir sürü.
Oh my God.
Over here!
Watch the drop!
Evet, piyango kime çıkacak bakalım. Şu ikisinden birine piyango. Gerçi o bayan olanına çıkacak piyango. Biliyoruz onu çünkü görmüştük de o cesedi hatırlarsanız. 2 bölüm önceydi galiba.
Come on!
Wait up!
Come on. Bayan sabırsız tabi. Lan yumurtalara yaklaşmayın. Yumurtalardan uzak durun. Aa, işte bir film. Evet, şanslı kişi kim?
Uzak dur, uzak dur. Dinle beni. Ah yok, hiç dinleme yok. Al şimdi. Hop. Al sana. Ya. Gerçi bundan olacağını biliyorduk. Hani dediğim gibi sizi görmüştük. Hani karnı yarık olan. <laughs> Karnı yarık dedim ya. Karnı yarık diye bir yemek var biliyorsunuz değil mi?
I want to know more. Everything. Where's your ship? If we can break the comms lockdown, what are the codes to bring it in on auto?
If you want more, then you need to get me out of here.
Not happening, Marlowe.
Is that right? Well, you know where I am.
Wait, my board in the tech spire just lit up like a Christmas tree. It's here.
Plan B. Set it up.
Whatever's happening, I want in.
Okay, this way. Got something here you'll need.
Of ya. Adam bize yardım etmek istemiyor. Kodu bize de göster. Ha işte bu. Ben bunu bekliyorum ya.
Let's hope this thing works.
It's an animal. Animals are afraid of fire.
I hope you're right.
İşte ben bunu bekliyorum. Ben bunu arıyorum ya. Yeterince gazımız var mı peki? Dolu mu peki? Burada 500 yazıyordu. Burada niye 50? Burada 500. Burada 50. Ne saçmalık. Kızdırmayın beni ya. Hay aksi. Sevindim ben de. Başka bir şey var mı? Hayır. Evet arkadaşlar. Alev makinesi sonunda bizde.
I've got a plan to trap it.
Alev püskürtücü.
Take a transit car and meet Ricardo in the Systech Spire. I'll coordinate from here.
Lorenz Kulesi'ne git diyor. Neyse arkadaşlar, bunu diğer bölümde gideriz. Şimdilik burada sonlandırmak istiyorum. Seyrettiğiniz için hepinize teşekkürler. Ve bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.